Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere her alanda kullanabileceğiniz kilim desenli güzel bir model anlatmak istiyorum. Modelimiz için iki farklı renkte örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve 35 adet zincir çekelim. Tığımızın başına dolayalım. 6. zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın başına dolayarak bir zincir atlayalım. İkinci zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın başına dolayarak bir zincir atlayalım. İkinci zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Tekrar bir zincir atlayarak ikinci zincirimize batalım ve ikili trabzan yapalım. Bu şekilde devam ederek zincirlerimiz bitene kadar 15 adet kafes yapalım arkadaşlar. Beyaz ipimizi sabitleyelim. Örgümüzü çevirelim. Hemen zincirimizin dibine sık iğne yapalım.
Kafeslerimizin arasında bir zincir çekmiştik arkadaşlar. Zincirimize batalım ve ikili trabzan yapalım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batalım ve sık iğne yapalım. İkinci kafesimizin ortasındaki bir zincire tığımızın başına dolayarak ters taraftan batalım ve ikili trabzan yapalım. Hemen yanındaki trabzanımızın tepesine batalım. Yine sık iğne yapalım. Sıradaki kafesimizin ortasındaki bir zincire yine ön taraftan batarak ikili trabzan yapalım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak sık iğne yapalım. Sıradaki kafesimizin ortasındaki bir zincire ters tarafından batarak ikili trabzan yapalım. Bu şekilde bir ön taraftan bir ters taraftan olmak üzere kafeslerimizi sıra sonuna kadar bitirelim arkadaşlar.
5 zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Bir sık iğne atlayarak ikinci sık iğnemize batalım ve ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Bir sık iğne atlayarak ikinci sık iğnemize batalım ve ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Bir sık iğne atlayarak ikinci sık iğnemize batalım ve ikili trabzan yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıra sonunda yine 15 adet kafesimiz olacak.
Kırmızı rengimize geçelim. Zincirimizin dibine sık iğne yapalım. Uzun trabzan olarak gördüklerimize ters taraftan batacağız arkadaşlar. Göstermiş olduğum gibi ters tarafından batalım. İkili trabzan yapalım. Hemen yanındaki trabzana batarak sık iğne yapalım. Sıradaki kafesimize ön taraftan batalım ve ikili trabzan yapalım. Yanındaki trabzanımızın tepesine batarak sık iğne yapalım. Uzun trabzan olarak görünenlerin ters tarafından batıyoruz arkadaşlar. Kısa görünenlerin ise ön tarafından batıyoruz. İkili trabzanımızı yaptık. Trabzanımızın üzerine batarak sık iğne yapalım. Kısa görünenin ön tarafından batarak ikili trabzan yapalım. Yine trabzanımızın tepesine batarak sık iğne yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
5 zincir çekelim ve örgümüzü çevirelim. Bir sık iğne atlayalım. İkinci sık iğnemize batarak ikili trabzan yapalım. Bir zincir çekelim. Bir sık iğne atlayalım. İkinci sık iğnemize batarak ikili trabzan yapalım. Bu şekilde devam ederek alt sıralarda olduğu gibi sıra sonuna kadar 15 adet kafes yapalım arkadaşlar. Yine beyaz ipimize geçelim. Zincirimizin dibine sık iğne yapalım. Kısa gördüğümüze ön taraftan batalım ve ikili trabzan yapalım. Yanındaki trabzana sık iğne yapalım. Uzun trabzan olarak gördüklerimizi arka taraftan batarak trabzan yapıyorduk arkadaşlar, hatırlarsanız. Yine arka taraftan batalım ve ikili trabzan yapalım.
Yanındaki trabzana sık iğne yapalım. Kısa görünene ön taraftan batarak ikili trabzan yapalım. Yanındaki trabzana sık iğne yapalım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Uzun trabzan olarak gördüğümüzde ters taraftan batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yanındaki trabzana sık iğne yapıyoruz. Kısa görünene ön taraftan batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Biraz daha örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Arka tarafı da bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.